Silah gibi oldu sanki ya. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Roborock H altı kablosuz süpürgenin kutu açılışını yapacağız beraber ve ön incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu ürünü neden aldık, neden almalıyız? Birazcık onlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz zaten Xiaomi robot süpürge kullanıyoruz ve onun yanında bir de daha detaylı süpürme işlemlerini yapabileceğimiz bir süpürgeye ihtiyacımız vardı. Ve daha detaylı temizlik için pratiklik açısından da kablolu süpürge yerine kablosuz süpürge tercih ettim. İsterseniz gelin yavaş yavaş başlayalım kutu incelemesine. Ürünümüz burada. Güzel büyük bir kutuda geldi. Gördüğünüz gibi paketi ilk defa beraber açacağız. Gelin yavaş yavaş başlayalım hadi. Maket bıçağımızı aldık. Şimdi yavaş yavaş kutu açılımına geçelim. Şuradan başlıyoruz. Evet, içerisinde bir kutu daha bizi karşılıyor. Bunu da çıkartalım buradan. Bu kutuyu kenara koyalım. Dıştan kutumuza bakalım. Burada bir Roborock logomuz yer alıyor. Aldığımız model bizim H altı Soft modeli. Kendisi aynı zamanda Red Dot Design ödülünün de sahibi. Burada birkaç tane özelliğinin yer aldığını görüyoruz yazılı olarak. Kutunun diğer tarafında burada bir tutma kulbu, genel logo ve benzeri şeyler var. Arka tarafında süpürgemizin özelliklerinin yer aldığı resimli anlatım var. Burada ise içerisinde neler var onları görebiliyoruz. Hangi başlıklar var ve burada da gene e, ufak birkaç tane resimli bir görsel var. Yavaş yavaş kutuyu da açalım. Şuradaki maket bıçağıyla keselim şuraları. Kutumuzda direkt bizi bir şöyle bir kağıt karşılıyor. Kutunun içerisinde neler var onları gösteriyor. Şu şekilde. Ve sonunda süpürgemizin kendisi.
Şunu bir kenara koyalım.
Şimdi yavaş yavaş buradan başlayıp şuraya doğru bakalım neler var. Sanırım kullanma kılavuzu tarzı şeyler var. Evet. Kullanım kılavuzları gene Çince. Ne yazık ki İngilizce. Ha, İngilizce varmış ya. Şuradan sonra İngilizce var. Gene Türkçemiz yok ama ne yazık ki. Bu kullanım kılavuzunda ne yazık ki İngilizcesi yok. Bunları da atalım. Bu kutuda başka hiçbir şey yok. Burada bir toz alma başlığımız yer alıyor. Burada bilimin başka başlıklarımızdan devam edelim. Bu kilitleme sistemi gerçekten çok güzel aslında. Hepsine tak tak kilitleniyor ve hepsi aynı universal olarak tasarlanmış. Çok hoşuma gitti. Bu daha çok ince yerler için tasarlanmış bir başlığımız. Burada böyle bir aparatımız yer alıyor. Bu aparatta buradaki başlıkları oturtmamıza yarıyor ve bunları depolamamıza yarayan, konumlandırmamıza yarayan güzel bir başlık. Sonrasında burada başka bir başlığımız yer alıyor.
Bu başlığımız da ara yerlere girsin diye tasarlanmış bir başlığımız. Ee, uzatmalı boru diye geçiyor. Şöyle bunların hepsini buraya monte edip kullanabiliyoruz. Burada bu başlığımız koltuk ve yatağın içini temizleme başlığımız. Şöyle gösterelim. Burada fırçalı olanlarda bu fırçayı çıkarmanın da yolu gerçekten çok basit. Şurada gördüğünüz kısmı bir para yardımı ile alacaksınız, çevireceksiniz. Gördüğünüz gibi burası çıkıyor. Ve sonra şuradan şöyle ittirme suretiyle gördüğünüz gibi bu buradan çıkabiliyor. Bunu temizleyip tekrardan yerine bu şekilde monte edebiliyorsunuz. Ve sonra şunu da koyduğumuz zaman kilitlemeyi unutmayın. Mesela duvara sabitlemek için olan vidaları ve aparatları. Ve süpürgemizin sapına geldi. Güzel bir rengi var aslında. Hoşuma gitti, kırmızı. Zaten kırmızı rengini çok severim. Şimdi buradan devam edelim. Bir de bunun alt katı var. Alt katımızda bizi halı ve zemin başlığımız karşılıyor. Gelin ondan başlayalım hemen açılışımıza. Halı ve zemin başlığı. Kalitesi gerçekten çok güzel yalnız. Roborock bu işi yapıyor diyebiliriz. Yani insanlar soracaktır Dyson daha iyi diye ama bence Roborock ileride Dyson'ın da yerini alacak diye düşünüyorum. Burada bahsetmeden geçmeyeyim. H altı Soft modeliyle H altı Adapt modelinin en büyük farklarından bir tanesi de zaten bu başlığımız. Bu başlıkla halı ve zemini aynı anda süpürmemize yarayan başlık. Ama Adapt modelinde sadece halıyı süpürmeye yarayan başlık geliyor. Yani hem halı hem zemin başlığı gelmiyor. Bu en büyük farklarından bir tanesi. Dyson modelinde ise halı için ayrı başlık takmamız gerekiyor. Zemin için ayrı başlık takmamız gerekiyor. Ama bu başlık ile biz Roborock süpürgemizde ikisi bir arada işlem yapabiliyoruz. Ortamızda makinamızın kendisi yer alıyor. Gerçekten hepsini titizlikle paketlemişler. Oo, yalnız tasarımı çok şık ya. Gerçekten çok şık bir ürün arkadaşlar. Yani rengi olsun, kalitesi olsun, özellikleri olsun. Burada gördüğünüz gibi güzel bir O L E D ekran bizi karşılıyor. Şuradaki tuş vasıtasıyla bu ekranda geçiş yapabiliyoruz modlar arasında. Bu kilit tuşu nedir? Bu kilit tuşuna bastık bir kere. Şuradan ekrandan da göreceğiniz üzere şu an kilit modu aktif olarak görünüyor. Ben buradaki tetiğe bir kere bastığım zaman gördüğünüz gibi kendi kendine çalışmaya başlar ve e, durmaz. Tekrardan kilit tuşuna bir kere bastığımız zaman durur. Şu an kilit açık olarak görünüyor. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi Dyson gibi çalışabiliyor. Yani istediğimiz gibi modlar arasında da bu şekilde kilit modu arasında geçiş sağlayabiliyoruz. Sadece tetiğe bastığımızda çalışsın işine yarıyor bu kilit. Bu model süpürgemizde içerisindeki pislikleri boşaltmamız gerçekten çok kolay. Sadece şurada gördüğünüz tuş vasıtasıyla aşağı kapağımız açılıyor ve buradan çöpleri atabiliyoruz. Gerçekten çok kolay.
Tekrar kapağımızı kapatalım. Şurada gördüğünüz gibi bir kapakçığımız yer alıyor. Bu kapakçığı buradan çevirerek, gördüğünüz gibi burada bir kilit amblemi var zaten. Şuradan çevirerek buradan HEPA filtreye ulaşabiliyoruz. Aman arkadaşlar, tekrarlıyorum, HEPA filtreyi yıkamak yok. Bunu süpürge yardımıyla veya bir fırça yardımıyla temizleyin. Aman yıkamayın. Tekrardan takalım yerine. Gerçekten çok pratik bir ürün. Şunu da şöyle şunun arasına koyalım. Burada gördüğünüz gibi duvar standımız yer alıyor. Süpürgemizi duvara monte etmek için bu standa ihtiyacımız var. Bu duvar standında bunu duvara monte ettikten sonra süpürgemizi direkt buna monte edince direkt şarja başlıyor. Xiaomi modelinde ise böyle bir şey yoktu. Direkt kabloyu süpürgemize monte etmemiz gerekiyor. Standa koysak bile. Bunda böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Standa koyduğumuz an şarj başlıyor. Aynı zamanda bu aparatımız da buna şu şekilde oturuyor. Daha sonra diğer aparatlarımızı da buna asabiliyoruz. Şu şekilde. Ve en son ürünümüz olan şarj adaptörümüz bizi karşılıyor. Gayet güzel, kaliteli, rengi falan çok hoş. Buraya bir Roborock amblemi koymuşlar. Roborock logosu koymuşlar. Çok şık bir şarj adaptörü var. Ve kutumuz bitti arkadaşlar. Başka bir katımız yok. Bu kadar. Kutumuzu kenara koyalım. Süpürgemizin kutu açılışını yaptık. Şimdi yavaş yavaş bir toplayalım. Bakalım birleştirince neye benziyor. Zaten bunu açmayı unutmuşuz. Hem de bunu da açalım. Umarım ses güzel geliyordur. Kamera biraz uzakta ama. Bu sopamızı süpürgemizin kendisine monte ediyoruz. Buradan sonra hangi başlığı takmak istersek onu takabiliriz. Ben açıkçası şu başlığı takmak istiyorum. Bu başlığı gerçekten çok beğendim çünkü. Zaten bu süpürgenin de olayı bu başlık. iki in bir başlığımız yani. Bunu ben takmak istiyorum buraya. Silah gibi oldu sanki ya. Süpürgemizi kurduk. Yani şu an zaten temizlemeye hazır bir şekilde. Yani illa bizim standı falan yerleştirmemize de gerek yok. Tabii eğer şarjı yoksa standı da yerleştirmemiz gerekiyor. Buradaki önemli olan detay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın tuşa basıyorum. Bu da dönüyor. Yani bilmiyorum, ben buna şaşırdım ama hani güzel bir özellik bence. Yavaş yavaş diğer başlıklarımıza geçelim. Bunu buradan çıkartıyoruz gene buradaki tuşa basıp. Sonra buradaki tuşa basıp bunu da çıkartalım. Şimdi benim denemek istediğim şey, daha ufak yerlerde yerlere süpürmek istediğimizde sadece bu başlığı takarak işlem yapabiliyoruz. İlla buna ihtiyacımız yok. Bütün başlıklar hem buna uyumlu hem bu makineye uyumlu. Bugün sizle beraber Roborock H altı Soft kablosuz süpürge açılımını ve ön incelemesini yaptık. Umarım sizin için de video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda ise neden Roborock H altı Soft modelini tercih ettim, neden başka modelleri tercih etmedim, birazcık da onlara bakacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.